Evet, iki saattir boş boş konuşuyormuşum arkadaşlar. Of, iki saattir boş boşuna konuşuyorum ya. Arkadaşlar şuradan onu kopyalayacaksınız. Burada zaten her şeyim var. Ben düzelttim bunu. Ee, bot dediğim uygulamaları gösterin işte. Dememiştim bir şey tabii ki de. Şu an nasıl sileceğinizi göstereceğim. Yine aynı komutu sil bot mesela yazarak da silebilirsiniz. Kanalın ismi neyse öyle. Mesela kanal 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 yazalım. Bot ya da Discord botu, bot Discord botu mesela. Lütfen oluşturmak istediğiniz kanalın ismini kan şurayı ben temizleyeceğim. Ben şu güzel temizleyeyim. Sil. Kanal kan kanal oluşturula upgrade yaptım. Upgrade'imiz hazır. Ee, yine Discord link'e bırakıyorum. Discord'da sil. Şu anda ineceğiz. Şu anlık bakın şimdi. Bir kanal oluşturulmadı ya bu kanal. Bir boşluk bırakıyorsunuz.
Aynen oluşturulamadı. Yani başka kanal lazım. Başka kanal ismi yapmamız lazım. Hackett de nasıl botu bu? Ya tamam. Doğru dürüst kanal yapalım genel. Kanal oluşturuldu. Gördüğünüz gibi. Sil genel. Gördüğünüz gibi. Bir sürü genel kanal oluşturalım mesela. Şöyle. Mesela bir sürü kaç e, genel diyelim. Bayağı kaç genel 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 gelen genel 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 deli gibi genel oluşturur. Şimdi e, sil genel yazdığımızda silinecek. Aha. Gördüğünüz gibi sil. Gördüğünüz gibi böyle komutlar var şuradan. Açabilirsiniz. Güzel komutlar. Bak şöyle yaptığınızda zaten gözüküyor. Bak. Ben direkt bu bu bunu sadece sunucu sahipleri kullanabilir. Sil yazdığında siliyor direkt. Mesela sil komutunu ben yazayım, yazarım yani. Belki. Ee, bu kadardı. Silme komutu. Yani gösterdiğim gibi. Başka birinin sunucusuna ekleyebilirsiniz. Mesela öyle bot da yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Ben kendi botumu attım. Kendi botumu belki birisi çalıştırır. Çünkü bazı kişiler biliyor. Bakın. Y T var. Şimdi. Eski meski ama haç gel. Oğlum bu sunucuyu haçlayabilirim lan. Lan.
Kullanıcı tamam. Lan. Kopyala. Kaç kaç kere olmadı. Şimdi gerçekten gerçeğe gelelim. Şimdi gerçekten bakalım nasıl hackerlık yapacağız. Bakın. Şimdi sil dediğimde sil Hacker dediğimde bot yok oluyor. <laughs> Bot burada değil ya. Ben de diyorum niye komutlar çalışmıyor. Sil. Bot yok olmuyor tabii ki de, öyle bir şey yok. Bot kendinden gitmiş bu sunucudan. Bıktım ya, nasıl bu sunucu diyor. Buradaki bütün tikleri yapın tik. Sizde tik değilse bunlar e, tik olsunlar. Bunlar tik olmazsa sunucuna, sunucu kendi sunucusuna, ya sunucunuza gelemez bot işte. Şunu yemedim. Açık alın bakın geldi. Sil. Sil kaç kere. Sil kaç kere. Sildi. Kanal silindi. Şimdi kopyala şimdi. Kurallar şuradaki işaret kaldır sil. Gördüğünüz gibi kurallar silindi. Sohbet silindi. Şimdi sıradaki kurbanımız kurallar silindi desek. Kurallar silindi. Dur dur, haçket yeri yapalım. Al. Haçket. Haçket. Gördüğünüz gibi kanal oldu. Kanal oluşturuldu diyor. Hoş geldin. Ben doğru yazamadım.
Ve son olarak duyuruyu sildim. Kanal silindi. Kanal silindi. Ah, son olarak. Duyuru, duyuru, bu duyuru. Ve silindi. Kaç kere geriye kaldı. Şimdi e, bot size bunu, bu krallığı verecektir. Ben botu ayarlayacağım. Silecektir. Ondan sonra bakın. Ve kaç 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 ya kaç. Mesela kendi kendi adınızı diyebilirsiniz şurada. Bakın kaç, mesela kaç kere bot yazabilirsiniz ya da kendi isminiz. Buraya ne isterseniz yazın. Buraya mesela A M G yazarsanız böyle A M G'ci şeyler olacak. Hacker yerine. Hacker ta hacker tarzında olduğu için ben bunları yapıyorum. Ve oldu. Sunucu hacklendi. Sizde olmuyorsa dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi sizde olmuyorsa bakın haç hacker, bakın siz demek ki sizde olmuyorsa demek ki siz iki boşluk bırakmışsınız. Bir boşluk sileceksiniz ki ondan sonra hacker atacaksınız ve olacaktır. Arkadaşlar ara sıra size küfür edebilirler. Bana küfür ediyorlar. Alın. Yani küfür ediyor çocuk. E niye küfür etmiş? Çünkü sunucusunu hackledim. Hadi bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay.